Kapatıldı. Bu bölgede de hiç kimsenin yaklaşmasına müsaade edilmiyor. Hatta bölgede bulunan o çatışmanın, o saldırı girişiminin gerçekleştiği noktada yaklaşan polislere ilişkinde ekipler uyarılarda bulunuyorlar ve şu an itibariyle de şu anda ekiplerinde bölgede çalışmalarını bir kez daha sürdürdüğünü belirtelim. Konuya ilişkin açıklamalar gelecek demiştik. Ali Yerlikaya'nın da şu anda bir tweet'i, sosyal medyadan bir e, paylaşımı oldu. Hemen bunu aktaralım. Sabah dokuz otuz sıralarında İçişleri Bakanlığımız Emniyet Genel Müdürlüğü giriş kapısı önüne hafif ticari araçla gelen iki terörist bombalı saldırı eyleminde bulunmuştur. Teröristlerden biri kendini patlatmış, diğer terörist etkisiz hale getirilmiştir. Açılan ateş sırasında yapacakları müdahalede elbette oldukça önemli.
Atatürk Bulvarı girişinin hemen önünde iki terörist hafif ticari araçla bombalı saldırı düzenledi İçişleri Bakanlığı'na.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın da burada yaşananlara ilişkin net bilgileri, resmi bilgileri geçtiğimiz dakika içerisinde paylaştı İçişleri Bakanı.
Teröristlerden biri kendini patlatırken diğeri güvenlik güçlerinin girdiği çatışma sonrası etkisiz hale getirildi.
Saat dokuz otuz sıralarında İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü giriş kapısı
Polis arkadaş geliyor oraya silahlı.
Kullandığı Ankara'nın kalbi olarak aslında nitelendirilen yerde e, dün gece bir pakette patlatıldı.
Şimdi polis arkadaş almaya geliyor. Siyah şeyli bak. Görecek misin? Siyahlı, siyah tişörtlü.
Zirvesi Ankara'da